Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Bu tarif sevgili Samira arkadaşımın mutfak dili sayfasının sahibi. Geçenlerde uçaklarda ikram edilen küçük ekmekler tarifi vermişti ve inanın o ekmeklerin tadı damağımda kaldığı için dedim kesinlikle ben bu tarifi denemeliyim. Gerçekten benziyor mu benzemiyor mu kendim karar vereyim. Ve gerçekten az bile söylemiş arkadaşım. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Yani bu ekmeği tek başına bile yiyebilirsiniz. Yani böyle kek, kurabiye, pasta niyetine bile yiyebilirsiniz. Yani tek başına yeterli. O kadar lezzetli ki pamuk gibi, yapılışı da oldukça kolay, az malzemeli ama lezzeti müthiş. Dilerseniz geçelim tarifimize. İlk önce mayamızı ıslatacağız. Bunun için bir çay bardağı sıcak suyum var. Oldukça sıcak olması gerekiyor. Ben daha sonra bir çay bardağı oda ısısında olan sütümü ilave ettim. Ama her ikisi de ılık olabilir. Ben dediğim gibi suyu biraz sıcak kullanmayı tercih ettim. Sütü de normal ısıda ekleyince ısısı dengelendi. Daha sonra bir tatlı kaşığı kuru maya ilave ediyorum. Ve üzerine bir dolu tatlı kaşığı toz şeker ilave edip karıştırıyorum ve bir 5 dakika kadar kenarda bekletiyorum. Maksat mayam içerisinde yumuşasın. Şimdi yoğurma kabıma ilk etapta 2 dolu su bardağı unumu alıyorum. Diğer 3. su bardağımı bir kenara alıyorum ama hepsini kullanıp kullanmayacağımı birazdan göreceğiz. Daha sonra bir çay kaşığı bu sefer, yani tatlı kaşığı değil çay kaşığı, çünkü un miktarı az gördüğünüz gibi. Bir çay kaşığı tuz ilave edip şöyle bir karıştırıyorum unla birlikte ve yumuşamış olan sütlü maya karışımını döküyorum şimdi ortasına. Ve ilk önce spatula ile toparlıyorum hamurumu. Oldukça cıvık bir hamur olacak arkadaşlar. Böyle ele yapışan bir kıvamı olması gerekiyor. Yani bu gayet normal. Zaten nasıl yoğurduğumu sizlere göstereceğim. Ama bu kadar lezzetli olacağını inanın tahmin etmemiştim. Gerçekten artık sık sık yaparım. Özellikle hafta sonu kahvaltılarına müthiş yani böyle sıcak sıcak yemek, tereyağı, reçel eşliğinde mükemmel bir lezzet. Biz bayıldık şahsen. Dediğim gibi tek başına bile tüketebilirsiniz bu ekmeği. O kadar lezzetli yani. Gördüğünüz gibi unumu azar azar ilave ediyorum ve hamur toplandıktan sonra masamın üzerine, yani tezgahınızın üzerine alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça yapışkan bir kıvamı var. Böyle olması gerekiyor. Kesinlikle birden unu fazla dökmeyin.
Gerektikçe, ihtiyaç duydukça ilave edin. Ben bu bardağın yaklaşık, yani 3. bardağın yaklaşık yarısını kullandım. Tamamını kullanmadım. Hamuru böyle avuç içimizle eze eze yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu sayede hamurumuz böyle gayet elastik bir kıvam alacak. Ele yapışsa bile bu şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Özellikle robotu kullanmadım, yani sizlere nasıl yoğurmanız gerektiğini göstermek için. Çünkü biliyorum çoğu arkadaşımızda mutfak robotu olmayabiliyor. O yüzden elde yoğurmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi hamurum toplandı. Oldukça yapışkan bir kıvam var. Toplandıktan sonra böyle kare şekilde açıyorum ve ortasına 50 gram kadar yumuşak tereyağı ekliyorum. Yumuşak olması önemli çünkü bu tereyağı yoğurdukça hamurumuza yedireceğiz. Dediğim gibi yapışkan bir hamur. Kesinlikle un takviyesi yapmayın. Avuç içinizle böyle bastırarak yoğurmaya devam edin. O içerisine koyduğumuz tereyağı hamura yedirin. Başta böyle gördüğünüz gibi tereyağı taşacak hamurdan. Bu çok normal ama yoğurdukça toparlanacak ve gayet elastik bir kıvam aldığını göreceksiniz yoğurdukça. Bu aşamada her yer yapışabilir. Kesinlikle hamur toparlanıyor. Un ilavesi yapmayın arkadaşlar. Daha sonra iki elimle böyle yoğurmaya başladım bir güzel. Dediğim gibi bu tarifte az malzemeli olmasına rağmen hamuru çok güzel yoğurmanız gerekiyor. O tereyağını yedirdim gördüğünüz gibi. Oldukça da elastik bir hamur elde ettim. Ele yapışkan hala. Dediğim gibi yarım su bardağından daha az kullandım aslında 3. bardaktaki unu. Görüyorsunuz zaten orada hala bardak. Güzelce yoğurduktan sonra kabıma alıyorum. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Ben ılık fırına verdim. 30-40 derecede ısıttığınız fırına verebilirsiniz. Çok kısa bir sürede mayalanacaktır. Gördüğünüz gibi hamurum mayalandı. Tezgahımı biraz unladıktan sonra hamurumu alıyorum. Tekrar hafif bir şöyle bir havasını alıyorum. Ne kadar güzel pürüzsüz bir hamur olduğunu zaten görüp anlaşılıyordur sanırım. Elimle hiç merdane kullanmadan böyle hafif yuvarlak şekil verdikten sonra hamurumu 8'e bölüyorum. Siz isterseniz tarifi 2 katına yapabilirsiniz. Ama biz taze yemek için yaptığım için 8 adet bizim için yeterli oldu o gün. Ve üçgenleri böyle ilk önce elinizle açıp daha sonra uç kısımları ortada birleştirip beze yapın. Yani direktmen yuvarlamayın elinizde. Böyle kat kat aşamalı yuvarlanmış olması ekstra bir doku verecek ekmeklerimize. Ve birleştirdiğimiz uç kısmını alta getirecek şekilde yağlı kağıt serdiğim tepsime aktarıyorum. Diğer bütün bezelere aynı işlemi yapıyorum. Gördüğünüz gibi ilk önce biraz elimle açıp kenarları ortada birleştirip beze yapıyorum.
Ve un kullanmıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, bütün bezelerimi yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi bir 5-10 dakika mayalanmaya bırakacağım. Gördüğünüz gibi çok hafif mayalandılar. Fırınımı da 200 dereceye açtım. Isınıyor şu an. Ortalarına keskin bir bıçakla bir çizik atın arkadaşlar. Benim bıçağım çok keskin değildi. O yüzden biraz zorlandım. Ama aslında tek darbede güzel çizikler atabilirsiniz keskin bir bıçakla. Daha sonra elimle çok hafif böyle un serpiyorum üzerine. Ve o kesmiş olduğum ortalarına böyle bir parça tereyağı koyuyorum. Bu hem hamurun içine hem böyle üzerine koyduğumuz tereyağı sayesinde inanılmaz bir lezzet kazanacak ekmeklerimiz. Tadına doyum olmuyor yani, gerçekten mükemmel oldular. Fırına veriyorum dediğim gibi 200 derece önceden ısıttığım fırına altı ve üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkartmadan altının da gayet güzel kızardığından emin olun, öyle çıkartın. Fırından çıkınca böyle üzerleri çıtır çıtır arkadaşlar. Gerçekten böyle harika. Eve yayılan kokuyu zaten sizlere anlatamam. Müthişti. Fırından çıkınca ben üzerine temiz bir bez örttüm ve yaklaşık 10-15 dakika bu şekilde bekletip sizlere kıvamını göstermek istedim. Hala çok sıcaktı. Elim yandı yani resmen. Ama yine de birazdan sizlere bir tanesini bölüp iç kısmını göstermek istiyorum. Pamuk gibi oldular. Ve dediğim gibi özellikle bu konuda çok ısrar ediyorum. Lezzeti müthiş yani normal sıradan bir ekmekle kıyaslamayın. Gerçekten müthiş yani. Ekmeklerim bu şekilde oldular. Dediğim gibi özellikle hafta sonu kahvaltılarına müthiş yakışacağına garanti verebilirim. Altı da çok güzel kızardı. Hala sıcak dediğim gibi ama yine de sizlere bölüp göstermek istedim. Fazla dokunamıyorum sıcaklığından. Çekimi bitirmek için de acelem vardı. Fazla soğumasını bekleyemedim açıkçası. Ama ona rağmen pamuk gibiydi. Umarım kıvamını sizlere iyice gösterebilmişimdir. Gerçekten çok lezzetli bir ekmek.
İçi de böyle tel tel gördüğünüz gibi. Asla hamurlaşma yok. Oysa ben sıcak böldüm. Tam soğumamıştı. Yani dediğim gibi fırından çıkalı bir 10-15 dakika ancak olmuştu. Tabii ki bölmüş olduğum ekmeği ziyan etmek istemedim. Sizlere kaymakla nasıl <laughs> yenilebileceğini göstermek istedim nacizane. Gerçekten mükemmel bir lezzet. O tereyağının vermiş olduğu lezzet anlatılmaz. Kesinlikle sizler de deneyin diyorum. Ve bu kaymaklı ekmeği sizlere ikram ediyorum. Yani mutlaka deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.